Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin ve Suriye'nin şurası Türkiye olsun. Şurası da Suriye olsun. Şimdi Türkiye'nin şeyleri, yani yardımcıları önce Azerbaycan. Şöyle Bakü'yü de yapalım. Ondan sonra Allah Rusya. Sonra Filistin ve İran yer alıyor. Ve şu Suriye'nin de şeyleri, yardımcıları İsrail, sonra Amerika, sonra bir de Yunanistan. Sonra şimdi savaş başlıyor arkadaşlar. Şimdi önce Ankara'dan gelen bir füze Suriye'ye çarpmış. Yani şöyle şuradaki başkent olan Şam'a çarpmış. Sonra bu duruma çok sinirlenmiş. Bir sürü Suriye, yani bir sürü şeylerini çıkartmış buraya, yani şeylerini çıkartmış, yani gemilerini çıkartmış. Ondan sonra ve Amerika'da iki tane nükleer bomba Türkiye'ye atmış. Ondan sonra ve Türkiye demiş ki Azerbaycan kardeşine, hey Azerbaycan kardeşim, sen biraz bana asker ver ve biraz da görünmez uçaklarını ver. Ben böylece tüm hepsini işini bitireyim. Sonra şey de demiş ki, Azerbaycan'da demiş ki tamam kardeşim demiş. Sonra bir sürü görünmez uçak atmış ve Amerikalılar da bunu görmemiş. Ondan sonra buradan gelen görünmez uçaklar buraya çarpmış, tamam mı? Ondan sonra bir sürü asker yollamış böyle Türkiye'ye. Sonra bunların hepsini de Suriye'ye böyle böyle yollamış. Sonra bunu gören İsrail de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane atom bombası, yani şey atmış, nükleer bombası atmış. Sonra Türkiye demiş ki hey İran kardeşimiz, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sen biraz Amerika'ya ve Suriye'ye, İsrail'e, Yunanistan'a bir şey yap demiş. Ve tamam anlaştık Türkiye demiş. Ve 3 tane atom bombası Yunanistan'a atmış. Ve Yunanistan'da Dört tane atom bombası atmış. O da bir tane, iki tane attı. Sonra bunu gören Suriye iki tane, yani üç tane atom bombası atmış. Sonra Filistin'de Türkiye'ye yardım için bayağı bir asker yollamış. Sonra bunları Azerbaycan kardeşimize yollamış. Sonra bunları tekrardan yani İran'a göndermiş. Sonra İran'da bunları böyle uçakla uçurarak Yunanistan'a kadar uçurmuş. Ondan sonra bunu gören Amerika'da buradaki yerinden böyle Suriye'ye bir sürü asker yollamış ve şeyde yani görünmez gemi de. Sonra görünmez gemiler buralardan geçti. Böyle İran'a gitti, Türkiye'ye gitti. Buralardan geçip Rusya'ya şeye gitti. Şu Azerbaycan'a gitti. Ondan sonra Filistin küçük olduğu için ona daha küçük bir şey yapacaklardı. Ve sadece bir tane atom bombası attılar ona. Ve İsrail'de ona yani Amerika'ya bir sürü asker yollamış tefrik için. Sonra bir de Rusya da böyle bir sürü atom bombası göndermiş ve artık Amerika kızdığı için Amerika savaştan ayrılmış. Sonra Türkiye'de artık Amerika'nın yerini almış. O yüzden şu anda burasından ta Suriye'ye kadar atom bombaları atmış. Sonra bunu göre Yunanistan'da İran'a iki tane bomba atmış ve Türkiye'ye de üç tane bomba atmış ve böylelikle senaryo sona ermiş. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.